Hepinize günaydın arkadaşlar. Şimdi geçen gün ev çok dağınık demiştim. Siz de bana bu ev dağınık mı demiştiniz. Şimdi size evin dağınıklığını göstereceğim. Bir saniye. Buna hazır mısınız? Ve evimizin dağınıklığı. Bakın koltuğun üzerinde muz var. Şurada kırılmış bir çay bardağı. Orada bardak. Yerlerde gördüğünüz gibi işte şeyler. Özgü Duru'nun oyuncakları. Ha bu arada yeri gelmişken arkadaşlar bakın böyle saksılardan aldım. Bunları Trendyol'dan aldım. Çakra'nın bunlar. Çok hoşuma gitti ya. Böyle içerilerine kaktüs ve sukulent dikeceğim inşallah. Ya anneme veririm. Annem istemezse giderken evime götürürüm. Böyle aldım. Bunları buraya koydum. Linklerini aşağıya bırakırım. Sonra işte evin dağınıklığı görebilirsiniz. Bardak kırıldığı için makineyi açtım. Özgüdür bendeydi arkadaşlar. Özgüdür şimdi gitti. Ben de önce ne yapacağım? Önce bu evi temizleyeceğim. Ondan sonra da bugün Pendik'e gideceğiz inşallah. Biraz işlerimiz var. Zaten size çekmeye çalışacağım. Öyle. O zaman bana kolay gelsin. Arkadaşlar evi toparladım. Şimdi şöyle kendime sebzeleri fırına vereceğim. Yani sebze kebabı diye geçiyor. Altına yoğurtlu yiyorsunuz. Çok hoşuma gitti, dün gördüm. Sebzeleri şu şekilde jülyen jülyen doğradım. Üzerine salça, kekik, kırmızı biber ve az da yağ koydum. Tabii bir de tuz var. Şimdi bunları karıştırıp tepsime koyacağım. Ondan sonra da fırınlayacağım. Ondan sonra da afiyetle yiyeceğim. Hazır. Şimdi direkt fırına gidiyor. Pişsin bakalım nasıl olacak. Yemeğim pişti. Şimdi bunu yiyeceğim arkadaşlar. Yalnız normalde şöyle oluyor. Altta yoğurt, üstte böyle sebzeler oluyor. Ama ben şimdi böyle kolayıma gitti. Üzerine böyle bir kaşık yoğurt koydum. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğim. Ondan sonra da hazırlanalım. Arkadaşlar hazırlandım. Şu an Rıdvanları bekliyorum. Pendik'e gidiyoruz. Dediğim gibi bir şeyler alınacak. Onları alacağız. Ondan sonra da eve geleceğiz. Arkadaşlar bir de kargo vereceğim. Biliyorsunuz ki dolap hesabım var. Oradan annemin abiyesini sattık. Onu vereceğim. Bir de ben karantinadan bir hafta önce falan işte şal çekilişi yapmıştım. Onu da verememiştim. Zaten kazanan kişi işte karantinadan sonra verirsiniz demişti. Onu da vereceğim. Böyle bunları da o yüzden götürüyorum yanımda. Bu arada bugün bizim buranın pazarı var. Tam sitemizin kapısının önünde başlıyor pazar arkadaşlar. Pazar olunca da buranın trafiği baya baya yoğun oluyor. Herhalde Rıdvanlar o yüzden geç kaldı.
Buyurun. Ama çapalı nevresim şunların altında olması lazım.
Ablamı çekmiyorum, ablam istemiyor. Aldıklarımızı yükledik. Rıdvan diyor ki nişanda da böyle olmuştu. <laughs> Ne hatırlattı sana?
Ha?
Sana ne hatırlattı?
Nişan telaşını hatırlattı.
<laughs> Ama düğünde de aynısı olacak.
Ha?
Düğünde de aynısı olacak.
Yapacak bir şey yok. Görev kutsaldır.
<laughs> Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Şöyle hemen aldıklarımı size göstermek istiyorum. Öncelikle Özgür Hanım'a her şey seninle güzel halam yazılı böyle bir zıbın aldım. Bunu böyle giysin. Ondan sonra bu da Emrah'a. Emrah şimdi kim diyeceksiniz? Rıdvan'ın yeğeni, abisinin oğlu. Yani inşallah eltime gideceğiz oturmaya arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey aldım onlar. Şu pantolonun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Severek giysin, güzel günlerde giysin inşallah da olur. Ondan sonra yine Özgür Hanım'a şöyle bir zıbın aldım. Şöyle çıt çıtlı. Bunlar böyle yazın güzel oluyor. Tek parça ifil ifil giysin. Çünkü gerçekten hava o kadar sıcak ki böyle rahat rahat şeyler giysin <laughs> istiyorum artık. Annesi de diyor ki üşür mü acaba diyorum. Ya üşümez. Çok sıcak falan diyorum. Böyle aldım. Tabii şu an belki giyemez ama Temmuz'da mesela çok sıcaklarda, Ağustos'ta falan rahatlıkla giyer. Bunu da 12-18 ay aldım. Paketleri de burada. Şimdi bunları ayrı ayrı paketleyeceğim. Ondan sonra da yerlerine götüreceğim. Bu arada bugün Özge'nin doğum günü. Özge bugün işte malum. Ona hazırlık yapacağız. Bana da kısır düştü. Ben de kısır yapacağım. Bir saat sonra gelecekmiş. Şimdi hemen mutfağa geçiyorum ve kısır hazırlıklarına başlıyorum. O basit zaten, 5 dakikada oluyor. O zaman hep birlikte mutfağa geçelim ve kısır yapalım. Ne dersiniz? Arkadaşlar ben tamamen göz kararı yapıyorum. Rıdvan çok seviyor. Yeter. Yeter. Şimdi su kaynadı. Suyun hepsini döküp suyu döküyorum. Şimdi ağzını kapatacağım. Yalnız biraz önce dedim ki suyun hepsini döküp suyu döküyorum. Ama siz beni anladınız. Suyun hepsini bulgura döktüm. Sonra suyu süzdüm. Hem böylece işte içerisindeki böyle eğer kabukları falan varsa da dökülmüş oluyor. Yani bulgurumuz yıkanmış oluyor bir yandan. Şimdi marulları yıkayacağım. Marul ve kırmızı marul ve taze soğanı doğrayacağım. Kuru soğanı da doğrayıp ondan sonra onu da kavuracağım ve hepsini birleştireceğim. Bu kadar basit bir kısır. Hadi bakalım marulları yıkayalım. Yıkamadan önce bir karar değişikliğine gittim. Şöyle büyük baş bir soğanı koyacağım. Kavrulsun o bir yandan. Ben marulları yıkarken de kavrulmuş olur. Bir daha onu beklemek zorunda kalmayız. Şimdi bunu tencereme doğrayacağım.
Evet. Kısırımız olmuş. Şöyle birazcık tane tane yapacağım. Çok da güzel olacak bence. Şimdi şurada da soğanı yağda bu şekilde kavurdum. İçerisine normal domates salçası ve azıcık da biber salçası koydum. Başka yağ koymayacağım için birazcık yağını fazla koydum. Şunları dökelim. Arkadaşlar var ya, şu soğan kavurmasını bu şekilde sade bile yiyebilirim yani. O kadar çok seviyorum. Güzel oluyor. Gerçi salçayı çok seviyorum galiba. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz dökeceğim. Sonra birazcık kırmızı biber. Bunları önce bir karıştırayım. Ondan sonra marulunu ekleriz. En sonunda limonunu ve kısırımız hazır olacak. Farkında mısınız? Bayağı fazla yapmışım. Olsun. Şimdi var ya, <laughs> kısır karıştırırken aklıma ne geldi? Şimdi aşağıya yorumlara, aa kısır böyle mi olur? Hiç güzel olmadı. Kısırın içinde domates olur. Bilmem ne olur diyen arkadaşlar gelecekler. Evet, kısırın içinde belki daha fazla malzeme olur ama biz bu şekilde seviyoruz. Ve her defasında bunu söylemeyi kendime bir borç biliyorum. Çünkü her defasında bu bir olay oluyor arkadaşlar. Ha, bunu söyledim ya şimdi yine olay olacak. Ayrı bir mesele. Ama olsun, ben en azından söyleyeyim de sonradan durum daha vahim olmasın, değil mi? Birazcık daha.
Evet. İşte bu kadar. Ama ben ne yapacağım şimdi? Buna bir de limon sıkacağım. Ay biraz daha dökeyim. Şu gözüme biraz az geldi. Sonra limonu da döktük mü tuzunu da attık. Yağ zaten kavururken atmıştık. Ve hazır. Limonu da sıktıktan sonra kısırımız hazır. Afiyetle bu akşam yiyeceğiz inşallah. Arkadaşlar ben geldim, Murat poğaça yapmış. Normalde annem poğaça yapmıştı. Onu da buzluğa atmışlardı. Biz hani plan kurmuştuk onları çıkartırız diye. Ama Özge <laughs> sabah almış o poğaçaları. <laughs> İş yerine götürmüş. O yüzden Murat da poğaça yapmış böyle. Ne güzel yapmışsın ha. Kesin şunu Seda yaptın değil mi?
İki tane daha var.
Yumurtasız. Güzel olmuş. Ellerine sağlık. Burada da bunlar ne? Şey buna ne deniyor buna? Bir şey gevreği. Aa, galeta değil bu. Bir şey gevreği deniliyor ama adını unuttum ya. Bosna gevreği mi öyle bir şey. Burada da kısırımız var. Sedalar da geldi.
Vallahi açsana, ben yok.
Sedalar da geldi. Sedalar da geldi. Ne yaptınız?
Doritoslu şehriye.
Doritoslu makarna. Doritoslu şehriye salatası. Arkadaşlar Özge için vlog çektim.
Koyayım mı sana?
O yüzden de kendi kanalım için çekemedim.
Kübra gelmişti.
Herkes geldi.
Pınar abla çekti seni yani.
Ablam çekti sana.
Ben çektim seni yerine.
Doğum günü hediyesi.
O zaman bize <laughs> afiyet olsun. Şimdi Rıdvan da geldi. Şimdi yemeğini yiyor. Biz de bir yandan televizyon izliyoruz. Bana da yine bir ağırlık çöktü. Yanaklarım yine kıpkırmızı olmaya başladı.
Ona.
Evet arkadaşlar, bir gün daha bitirdik. Tam böyle dağılıyordum ki aklıma geldi. O yüzden hemen şunu şöyle attım. Şu an tipim çok kötü görünüyor bence de. Evet. Neyse. Siz beni affedersiniz diye ümit ediyorum. Videoyu da kapatayım. Editleyeyim. Ondan sonra inzivaya çekileyim. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlarınızla beni mutlu eden herkese teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Beni izleyip zamanınızdan çalıyorum belki ama belki de mutlu ediyorumdur, bilemiyorum. Teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz de beğenin ki ben de motive olayım. Hoşçakalın, bay bay.